Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Cansu, bitenler videosuyla karşınızdayım. Şurada şöyle iki torbam var ve hoppa, bunları sizlere anlatacağım. Hemen başlıyorum. Öncelikle şöyle torbanın içinde olmayan bir şeyler var. Ben biliyorsunuz bıyıklarımı jiletle alıyorum. Şu Miniso'nun jileti her seferinde bir yerimi kesiyor. O yüzden çöp. Ustura ya, bayağı ustura yani. Bir tane şöyle bir jilet var. Bu paslanmış durduğu yerde. Bir tane de Nascita'nın şu jileti var. Bu da jilet kısmı içeride kalmış. Şöyle bir saçma sapan bir şey olmuş ve çöpe gidiyorlar. Sonra ıslak mendiller var tabii ki de. Milyon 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 tane ıslak mendil. Ve hepsini tek seferde alayım ve anlatayım. Burada kalmadı. Öbür şeyde de vardır. Bu Watsons'ın ıslak mendili güzeldi. Ben beğendim. Fena değil. Sleepy'nin ıslak mendillerini çok seviyorum. Şu kapaklı olanlar hem teker teker geliyor hem de gerçekten çok güzel. Böyle şeyin ıslak mendilin ıslaklığı, ondan sonra işte ıslak mendilin o büyüklüğü falan çok güzel. O sensitive olanıydı. Bu da doğal olanı, sirkeli falan olanı. Bundan iki tane var. Bunlar da güzeldi. Watsons'ın ıslak mendilinin bir diğeri. Bu da güzeldi. Benri'nin ıslak bebek havlusu. Bebek ıslak havlusu. <laughs> Bu da güzeldi. Islak mendil ben severim. Isana'nın makyaj temizleme pamuğu. Disk pamuklar var ya, onların şöyle oval olanları güzeldi. Ben çok severim. Hala var. Bu kırklıymış. Çok severek kullandığım bir ürün. İki tane temizlik ürünü attım torbaya. Bir tanesi Vanish'in Cosla Oxy Action. <laughs> Eskiden reklamları vardı, hatırlar mısınız? Şöyle halı ve döşemelerde kullanıma uygun leke çıkarıcı ürünü. Spot lekeleri yok eder. Bu da güzel bir üründü. Papyon biliyorsunuz erkek bir köpek olduğu için birazcık böyle koltuklarda biraz leke bırakabiliyor sonuçta. Şeyi var, pipisi var oğlumun. Ben de genel olarak koltuklardaki lekeleri her zaman koltuğun kılıfını makineye atamayacağım için ben de böyle İşte bu leke çıkarıcı spreylerle siliyorum. Koltuğu güzelce sıkıyorum. Bezle, ıslak bezle silince hiçbir leke bir şey kalmıyor. Ve koltuğun renginde hiçbir oynama yapmıyor. Benim koltuklarım lacivert renkte olduğu için benim için hani koltuğun rengini açmaması da çok önemli. Aro'nun şöyle bir çamaşır suyunu bitirdim. Domestos benzeri, Domestos muadili bir ürün. Aro'ları Metro marketlerde bulabilirsiniz. Ben bunu çok severim. Çok güzel bir üründür bu da. Sırada Elidor'un Belirgin Bukleler 7/24 ürünü var. Yeşil olan. Benim hayatımda gördüğüm en iyi saç şekillendiricilerden bir tanesi. Hiçbir şekilde bunu sürdüğünüz gün saçınız kabarmaz. Birazcık böyle ne derler, fındıkla ceviz arası bir büyüklükte. Benim saçlarım için düşünün mesela. Öyle bir büyüklükte saçınıza bunu sürerseniz gerçekten hiçbir şekilde o saç kabarmıyor. Ama benim saçım tabii ki de böyle dalgalı saç, kıvırcık saç olmadığı için benim öyle bir ne bileyim bukle mevzum zaten yok yani. Ama gerçekten çok güzel bir ürün bu. Ben bunu çok severim. Phonex'in bir Brilliantini var bende. Ama bozuldu. Kokusu gitti. Rengi falan böyle bir kötü oldu. O yüzden bunu atacağım. Brilliant'in de saçın elektriklenmesini çok güzel alır. Yağlı yağlı olduğu için de ben çok severim. <laughs> Saçma sapan benim işte beğenilerim. Nivea'nın Nivea Sun güneş koruyucu. <laughs> Bunu nasıl söyleyemem? Güneş koruyucu benim hayatımdaki en önemli şeylerden bir tanesi. Nivea'nın şu güneş koruyucusu bence dünyanın en güzel güneş koruyucusu. <coughs> Yüz ve vücut içindi galiba bu, değil mi? Yani ben bunu hep yüzüme kullanıyordum. Bunların ya yüz ayrı vücut ayrı oluyor ya. Ama hiçbir yerinde yazmıyor. Neyse, ben bunu yüzümde kullandım ve bende hiçbir şekilde sivilce yapmadı. 50 plus UVA ve UVB koruması var. Bence çok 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 güzel bir üründür. Clinomi'nin bir diş macununu bitirdim. Şöyle. Güzeldi, fena değildi ama benim için Arm & Hammer'dan ötesi yok diş macununda. Hiçbir diş macunu gerçekten o kadar güzel değil. Sonra bir diğer çöpe giden ürünüm Proxy'nin Clinical Pink Block ton eşitleyici güneş kremi. Ben bunu Missha'nın ürünleri gibi bir şey zannettim ama asla değil. Sürdüğünüzde pütür pütür kalıyor. Başlarda böyle olmuyordu. Ondan sonra gerçekten Böyle 3. 4. kullanımdan sonra, belki 5. 6. kullanımdan sonraysa yüzüme sürüyorum ve eğer bir şöyle yaparsam böyle orada pütürlenip elime geliyor ve sonra onu temizlemek falan derken uğraşmayacağım. Atacağım çöpe gitsin arkadaşlar. Sonra bu ne kız? Bu çok önemli bir şey değil. Krem kutusunun şeyini de bunun içerisine atmışım. Bunu anlatmaya değmez. Syoss'un bir şampuanını bitirdim. Yoğun nem diyor. Kuru ve güçsüz saçlar için akçaağaç suyu. Kuruluğa karşı korur. Hayır, hiç öyle işlere yaramıyor. Hiçbir şekilde yani sadece saçı temizliyor ve geçiyor. Özellikle kuruttu mu dersem hayır, öyle bir şey olmadı. Ama nemlendirdi mi? Hayır, nemlendirmedi. Hiçbir halta <laughs> yaramadı. Sonra dibinde de azıcık kalmış ama yani bunu da sıyırmamın bir imkanı yok. The Body Shop'un shea yağı. Bu dünyanın en güzel shea yağlarından bence bir tanesi. Ve böyle hani 150 ml bayağı da güzel bir üründü. Hala vardır herhalde Body Shop'larda. Alırım, gene alırım. Saçıma, gözaltıma, ondan sonra tırnaklarıma mesela ben çok fazla sürdüm bunu. Çok da güzel harcadım vallahi. Sonra Elsev'in Hydra Hyaluronic Nem Dolduran Şampuanı. Bu da hiçbir şekilde saçımı nemlendirmedi. Ekstra kurutmadı ama bir işe de yaramadı. Sadece temizliyor. Yani tabii bir kerastas falan olmadıktan sonra bence çok bir şeyi yok. Evoluderm'in Monoili şampuanını bitirdim. Bu da böyle fena bir ürün değildi ama tabii ki de yani bu da nemlendirmiyor. Ya şampuan saçı nemlendirmiyor. Ve ben hani şey yapmıyorum, böyle sürüp hemen yıkamıyorum. Şampuanladıktan sonra, saçımı şampuanladıktan sonra mesela duş jeline geçiyorum. En son duştan çıkarken saçımı şey yapıyorum ve hiçbir şekilde ne bir nem ne bir şey hiçbir zaman görmüyorum. O yüzden bence bir manası yok yani. Saça çok zarar vermeyen bir işte dimetikonlar falan içermeyen bir şampuan kullandıktan sonra geçer giderim yani. Urban Care'ın Hello Cherry Berry kuru şampuanını alacağım. Ay şey bitirdim. Bundan bir tane daha alacağım. <laughs> Kafamda da şey geçiyor. Bugün şeye gideceğim, vadiye gideceğim. Bundan bir tane daha alacağım. Unutma falan diye kafamda da bu geçiyor. Çok güzel. Gerçekten kokusu falan da çok güzeldi. Saçta öyle şey bir beyazlık bırakmıyor bu. Hatırlar mısınız?
İlk çıkanlar çok fazla beyazlık bırakırdı ama sanırım ondan sonra bu yeni çıkanlar o beyazlık bırakma olayında biraz daha şeyler, daha iyiler diye düşünüyorum ben. Kokusu bayağı güzeldi bunun. Ama saçta tabii ki de o koku kalmıyor. Sıktığınızda böyle hoş bir koku oluyor. Ondan sonra geçip gidiyor yani 5 dakika içerisinde kokudan eser kalmıyor. Güzel bir üründü. Tekrar bundan alayım. Urban Care bu şeyde gratis'te vardır herhalde. Ya bu o İngiltere'nin 1 numaralı kuru şampuanı. Adı neydi unuttum. Ondan da ben çok kullandım bu arada. Onu da severdim ama o saçta çok fazla beyazlık bırakıyordu. Bu öyle bir beyazlık yapmadı. Bunu daha çok sevdim diyebilirim. Bir ıslak mendil daha. Bir ıslak mendil zımbırtısı daha. Ve bir ıslak mendil daha. Biter mi hiç? Biter mi? Islak mendiller bizde bitmez. Watsons'ın şunu da güzeldi bu arada. Ben bunu da beğendim. Şöyle. Bu tık tık açılanları ben daha çok seviyorum. Çünkü ıslak mendil hiçbir şekilde kurumuyor. Sonra pamuk Apax'ın disk pamuklarından, yine makyaj çıkardığım pamuklardan bu BİM'de olanı. Bu da çok güzel bir ürün ve 4 lira falan, 4-5 liralık bir şey. Çok güzel, gerçekten çok güzel. Bir de Fine Dreaming. Şöyle, bunu nereden aldığımı bilmiyorum. Kim bilir nereden aldım. Bakayım, Metro Gross Market. Metrodan mı almışım kız? Tamam, Metrodan almış olabilirim. Her şey olabilir. Bu da çok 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 güzel bir üründür. Egos'un bir jölesini bitirdim. Bu 1, 2, 3, 4, 5 hani sertlikte 3 numara olandı. Ya kötü değil ama ben bayılmadım. Yani bu ürünü ben o kadar çok sevmedim. Ne yalan söyleyeyim. Sert ve kalıcı bir form kazandırır. Yapışma ve yağlanma hissi yaratmadan saçlarınızı şekillendirir. İşte kepek ve kaşıntı yapmadı. Çok sert olmamakla beraber kalıcı bir şeyde formda kazandırdı. Ama yapışma ve yağlanma hissi bunda oldu. Kolayca yıkanır, kalıntı bırakmaz. Doğrudur, onlar da doğrudur ama yani o yapışma ve yağlanma hissi çok kötü. Gerçekten çok kötü. Gün içerisinde saçım yağlandığı için ben rahatsız oluyordum. Ama bitirdim. Hani şey yapmadım. LC Waikiki'nin bir kokusunu, ev kokusu, oda kokusu bitti. Sandal ağacı Olanı hiç beğenmedim. Bu hiç güzel bir ürün değil. Aylarca bunun şeyi kaldı. İçerisindeki sıvı aylarca durdu. Ondan sonra ama ne ortamı ne kendini hiçbir şeye bu kokutmadı. O yüzden beğenmedim. Bir daha almam. Bu işte de en güzeli Chakra. Gerçekten Chakra'dan, Zara Home'dan başkası bu kadar güzel koku yapamıyor. Ama Watsons'da var bir tane. Onu da almak istiyorum ben. Deneyeceğim yani. Onu alacağım mutlaka. Sea Poche diye bir marka. Gerçekten çok güzel kokuyor. Eğer aynı şekilde eve de o kokuyu yayıyorsa en azından kendi etrafına benim için yeterlidir yani. Bir tane şöyle cam törpü bitirdim. Bir daha asla cam törpü almayacağım. Çünkü hemen cam kısmı şöyle bakın açılıyor. Şurayı görüyorsunuz değil mi? Şu kısmı hemen açılıyor ve ilk başta da cam törpü bir kere tırnağınıza sürdünüz ya, hani tırnağınız şu kadarsa bir anda böyle dibi görüyor. Çok böyle şey ya, ne bileyim, sakat mevzu yani, sakat mevzu. Sonra orkidler bitirilmiş. Şöyle Orkid Platinum güzel bir üründü. Ondan sonra Orkid Platinum Gece, bu da güzel bir üründü. Ondan sonra ve Rossmann'ın Fasel, bu da güzel bir üründü. Hepsini severek kullandım. Ve son ürünüm Nivea'nın, ben bunu eski erkek arkadaşım için almıştım ama o kullanmadı, ben kullandım. <laughs> Black and White beyaz iz bırakmaz. Siyahlarda beyaz iz bırakmaz. Beyazlarda da sarı leke bırakmaz diyor ama beyazlarda sarı leke bırakıyor. Siyahlarda da beyaz leke yapıyor. Ona göre alın. Ter kokutmuyor. Evet ama bütün kıyafetinize gerçekten şey oluyor. Rexona öyle değil mesela. Rexona çok güzel bu anlamda ama bu biraz daha şey, ne yazık ki yani o iz olayı kötü oluyor. Neyse, bu video bu kadarlık bir videoydu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda ve daha sonraki bitenler videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.